Murat Gögebakan, 1956 yılında İstanbul'da doğmuş ve Türk müziğinin en önemli isimlerinden biri haline gelmiş bir sanatçıdır. Kendine has tarzı, güçlü sesi ve duygusal şarkıları ile geniş bir hayran kitlesi edinmiştir. Ancak onun hayatı sadece sahnedeki başarılarla sınırlı değildi. Gögebakan, hayatı boyunca birçok zorlukla mücadele etmiş, bunları sanatına yansıtarak milyonlarca insana ilham vermiştir. Murat Gögebakan, müziğe olan ilgisini küçük yaşlarda keşfetti. 1770'li yılların başında müziğe olan bu tutkusunu profesyonel bir kariyere dönüştürmeye karar verdi. Genç yaşta müzikle tanışan Gögebakan, zamanla kendine özgü bir tarz geliştirdi ve halk müziği ile rock tınılarını harmanlayarak dinleyicilerine benzersiz bir müzik deneyimi sundu. Bu şarkılar Adam Olmaz gibi parçalarla büyük beğeni topladı. Hayatında büyük başarılar elde etmesine rağmen Gögebakan'ın yolu pek de kolay olmadı. Genç yaşlardan itibaren birçok zorlukla karşılaştı. Özellikle müzik dünyasında tanınmaya başladığı dönemde onunla aynı sahnede olmak isteyen pek çok rakip ve eleştirmenle mücadele etti. Yıllar geçtikçe ona yönelik eleştiriler artarken bir yandan da ailevi sorunlarla boğuştu. Bir başka büyük zorluk Gögebakan'ın 2000'li yıllarda yaşadığı sağlık problemleri oldu. Sanatçı 2000'li yılların başında ciddi bir depresyon dönemi geçirdi. Bu dönemde hayatına dair büyük sorgulamalar yaptı ve bir süre müzikten uzak kaldı. Ancak Gögebakan her zaman güçlü durarak bu zorlu dönemi aşmayı başardı. Yıllar içinde bir daha müzikle bütünleşti ve hayranlarını yalnızca şarkılarıyla değil, hayata karşı verdiği mücadeleyle de etkiledi. Murat Gögebakan, 2014 yılında bir hastalık nedeniyle hastaneye kaldırıldı. 58 yaşında hayatının sonlarına doğru kanserle mücadele etmeye başladı. Uzun bir süre tedavi gördükten sonra 2014 yılının Şubat ayında hayata veda etti. Ölümü, müzik dünyasında derin bir üzüntü yarattı. Gögebakan, ölümüne kadar müzikle iç içe yaşamaya devam etti. Onun müziği sadece şarkılarıyla değil, hayata karşı duruşuyla da insanlara umut verdi. Murat Gögebakan, hayatı boyunca karşılaştığı zorluklara rağmen asla pes etmeyen bir isimdi. O, hayata karşı verdiği mücadeleyi müziğiyle taçlandırmış ve pek çok insanın kalbine dokunmayı başarmıştır. Onun şarkıları, yaşadığı zorlukları ve duyduğu derin acıları ifade etmekle kalmaz. Aynı zamanda dinleyicilerine güç ve cesaret verir.
Bu şarkılar Adam Olmaz gibi şarkılar, zamanla birer başyapıt haline gelmiş ve bir neslin simgesi olmuştur. Gögebakan'ın ölümünden sonra müziği ve hayatı hala dinleniyor ve hatırlanıyor. Mirası yalnızca müzikle değil, yaşadığı zorluklarla mücadele eden herkese ilham vermesiyle devam ediyor. Onun hayata tutunuşu hayranlarına ve genç sanatçılara örnek olmuştur. Murat Gögebakan'ın hayatı, müziği ve mirası her birimizi farklı şekillerde etkileyebilir. Eğer siz de hayata tutunmak, zorluklarla mücadele etmek ve sanatı bir araç olarak kullanarak ruhunuzu beslemek istiyorsanız, Gögebakan'ın şarkılarına kulak verin. Onun eserleri size yalnızca dinlemelik değil, bir yaşam felsefesi sunacaktır. Unutmayın, hayatın getirdiği tüm zorluklar bir sanatçının gözünden bakıldığında birer ilham kaynağına dönüşebilir.